Sakinim. Abi ben boss'a gelmek <laughs> istiyorum. Bir tane boss görmek istiyorum bu oyunda. Böyle salakça şeyler ölmek istemiyorum. Enough of this shit. Oh, dodge motherfucker. Bak gelmiyor ya. Gelsene lan buraya. Yine Kürt gibi salladı ya. Hah gel, hadi be. Ve ya E'ye basmadım ki. <laughs> Salak gibi eline life gem aldı ya. Ah. İşte dur bakayım, şöyle deneyeceğim. Böyle nasıl olacak? Throwing knife. Yes. Hadi lan, hadi buraya gel lan. Wrecked bitch. Anam, no. Bu ne ya? Bu periliyor galiba. Garip bir şey yapıyorum. Ha böyle bunu da salmasaymış. Canım gidiyor yavaş yavaş. Gel pis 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 pis. Hay bacamdan vurdu ya. Ben şu perilemeyi öğrenmek büyük ama yuh ya, yine mi tutturdun ya? At lan, hadi lan, yiyor mu lan? Ezik. Sen neredesin? <laughs> Oğlum sen niye buraya geçemedim ya? Ayrıca canım nasıl artacak?
Seninle uğraşmayacağım. Dın dın dın. Gel buraya pis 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 pis. Ana! Seni unuttum lan ben. Ya manyak gibi koşuyorlar ya. Ya kalkanlı niye gel? Şey niye geldi? Ha sen yukarıda duruyordun tabii, o sen olsun. Of, geri şunu alayım. Al al. Vay. Öküz ya. <clears throat> Daha delirmedim. Daha başlar. Okey, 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 okey. Şimdi sen beni gördün bir kere, gel buraya. Gel piç, gel, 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 gel. Okey. Abi benim anlamadığım bir şey var ya. Bunların aynı anda 3 tanesini nasıl öldüreceğim ben orada? Allah Allah. Orası orası ya. Bir ciddi oynasam geçerim büyük ihtimalle de. Gel abi, gel abi, gel abi, gel abi, gel abi, gel abi. Valla dördüncüyü vurmaya çalışsaydım delirdim büyük ihtimalle. Neyse ya dur, orada gelmeyecek gibi. Ya yuh. Geri çekileyim de ne olur ne olmaz. Gelmiyor, okey. Dur sen bana doğru bir zıpla. Ya sokayım hadi vur işte ya.
Hadi ya. Bir tanesini kesmeden direkt gidebiliyorum böyle şöyle. Okey. En soldan. Seni keseceğim. Salam. Lan. Okey, sen varsın. Üf, ya yine orta tuşa basmayı unutmasın. Yanlış geç bastım dayı. Bir şey olmadı. Bu arada oyunun farklı falan komboları var. Bir kere böyle mesela yürürken vurunca böyle oluyor. Sabit dururken vurunca böyle vuruyor. Böyle mi daha iyi oluyor ki ya? Üf, bilmiyorum. <laughs> Sen de mi dalacaksın? Sen belki arkandan yok. Ha, yapmıyormuş. Okey. 2, 3. Yalnız canım hiç kalmadı sayılır toplam can. Okey. Şimdi buradan kendimi göstersem, diğer taraftan gelseler piçler ya. Şimdi burada bir, şurada var bir tane. Bir şu kutunun arkasında var, göremedim. Hala yerde yatan. Ay, iğrenç. Sen... Okey. Şimdi siz beni görecek misiniz ya buradan geçerken? Yep. Absolutely. Sen bir zıpla. Zıplamayacaksın. Vur. Tamam. Ya! Ben niye fail oldum? Oo, bu da mı üçlü vuruyormuş? Aa, sıçtım. Sıçtım. Hı. Öldüm ya, öldüm. Öldüm. Ölme. Aa! Az bir itemlerimde göz gezdireyim ya. Bu ne? Restores the link to other worlds. Use. Yes. Cannot use at this time. Okay. Tamam. Bunu da bile değil. Okay. Bu ne yapıyor şimdi? Mesela bunu use yaparsa. Anlamadım ne olduğunu.
Siktir, sıçtım. No, no. Ya bunu yapma abi, şu vallahi hedefleme sisteminden nefret ettim şimdiden ya. Aa, öldüğümü sandım lan ben. Ah. Oh. Aha, of, ser düşürmüşüm onu ya, kötü oldu. Uzağa gidiyorsun sen. Sen gelmeden önce hemen şunu kesmem lazım. Ya. Okey. Nereye attın lan öküz ya. Arada bir direkt atıyor. Bazen ise çok mantıksız yerlere atıyor. İşte. Lan. Lan. Evet, sıçış keyif. Ah. Stepping in the back. İnş. Nereye gidiyorsun lan? Oha gel. Yok ya. Ha, bok gelir mi oraya? Piç miyim lan ben? Sen gel. I wrecked your mama. No, I didn't. Beep. Ya yapma bunu bana ya. Ölecek diye bırakmak kadar iğrenç bir şey yok bu arada şu oyunda. Onu da öğrenmiş oldum. Hadi hadi hadi, denemek istiyorum. Geç kaldım yine. Hatta çok mu erken basmam gerek? Şimdi bassam mesela. Yes. Böyle hayvan gibi kolay oluyor.
Şimdi gelmiyor, okey. Yalnız böyle giderse yanlışlıkla hayvan gibi soul'um olacak. Ya ikinci kez zıplamaz diye bir düşünüyordum ya. Ya sizden sadece bir tanesi gel. İşte yanlış kişiye hedef aldığım için sıçtım yine. Şuna hedef al ya hadi. Lütfen gözünü götünü seveyim. Beware of charging. Yes, I know. Şunu da öldürüvereyim direkt ya. Ne oluyor lan? E sende ne var? Ha sen malsın. Ha buradaki taktikleri okumam. Ambush right. Okey, ben bunu zaten tahmin edebiliyorsun. Yani belli zaten burada piçliğin oldu da. Evet gözüküyor da piç. Gel hadi ya. Tek başına geleceksin. Hayır. Hayır yapma bunu. Bunu bana yapma, yapma, yapma amcık. Maalesef evet maalesef arkadaşlar, daha sonraki bir gün rage'leyeceğim. Şu anda eğer oradaki soul'larım, şimdi oyundan çıkacağım, eğer oradaki soul'larım silinirse aşırı fazla deliririm. Harbi çok kötü delireceğim. Öyle böyle değil. Yes, okay. Bye bye.